Merhaba arkadaşlar. Bugün ben yaprak saracağım.
Ya, yaprak sarması mı yapacaksın Defne?
Evet. Akşama akşama pişireceğim.
Pişirip yiyecek misin?
Hı hı. Ben yaprağı çok severim.
Hadi. Hmm.
Yoğurta batırıp yerim.
Evet. Yoğurda batırıp yer Defne. Hadi bakalım sar da görelim. Şu yanındakiler hep sen mi sardın Defne?
Evet.
Ne kadar çok sarmışsın öyle.
Koy bunu.
Koy oraya. Üstüne koy. Hı.
Koysana bir tane.
Sen kaşıkla al koy içine.
Tamam.
Ne kadar hamarat bir kızsın sen. Ne kadar çok yaprak sarmışsın.
Evet. Ben güçlü bir kız, kızım.
Evet.
Yaprak, yaprakların şeysini de oraya koydum.
Hmm, tamam şimdi atarız onları çöpe.
Evet.
Hadi onların da içine işlerden koy, pirinçlerden koy.
Tamam, pirinçlerden koyuyorum. Birazcık şuna, birazcık da şuna. Birazcık da şuna, birazcık da şuna. Bu bitmiş. Bitmiş. Birazcık, birazcık şuna. Tamam, yeterli. Şimdi saralım. Şimdi saralım. Saralım şimdi.
Hadi sar bakalım. Ne kadar güzel sarıyorsun.
Evet, ben her zamandır sararım. Başka var mı yaprak?
Hepsini sardın işte, bitti. İki tane kaldı.
Evet, iki tane kaldı. Bunu yapayım sonra. Akşam gene pişiririk.
Evet, akşam pişiririz, yeriz.
Evet, akşam pişirdik, yerik. Birazcık şuna. Birazcık şuna. Tamam, yeterli.
Ay, geri döküldü.
Tekrar sar.
Tamam. Dökülsün. Dökülsün yani. Yıkarız.
Evet.
Ben yaprak bilmeyi sarıyorum.
Yaprak sarmayı biliyor musun?
Biliyorum tabii ki de. Ne bilmeyi unutayım ya? Hı?
Tamam, yeter bu kadar.
Dur.
Bu kadar yeterli.
Tamam. Yeterli. Yeterli. Hı? Saralım. Saralım, saralım, saralım. Saralım. Sonra kapatalım. Sonra da koyalım.
Tamam. Onun da içi var zaten. Onu da sar.
Tamam. Birazcık dökelim. Hı. Hı. Bunu da saralım. Hı. Bunu da saralım.
Hepsini bitirdi Defne. Ne kadar çok yaprak sarmamız var.
Bunları da ben yap. Bunları da ben yaptım.
Evet, onları da sen yaptın. Ne kadar çok yaprak sardın değil mi? Yoruldun mu?
Yoruldum. Birazcık skuter bisiklet süreceğim.
Tamam. Hadi bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.